Yapamadım. Çocuklara trafikte kağıt helva sattıracaktım. Şarj aleti sattıracaktım. Gittik oraya. Bunlara kıyamadığım yetmezmiş gibi bir de öbürlerini aldım eve getirdim. Karınlarını doyuruyorum. Ben yapamayacağım ya. Çıkmayacak benden galiba bu iş.
Emrah, madem bu kadar ciddisin yaklaş. Eşeğini kaybedip sonra da bulan köylünün hikayesini biliyor musun?
Biliyorum.
İki yapma ya. Anlatmak o kadar da içimden gelmişti. Ne olur idare etsen bir kere de benden dinle. Neyse. Biz de aynısını yapacağız.
Nasıl yani? Ya açık konuşun. Ben sizden tırsıyorum biraz bugün.
Hilmi'nin karısı Derya'nın bir köpeği var. Çal onu. Bulalım diye direkt bize koşacak kadın. Biz de ciddi bir miktar para karşılığında geri veririz köpeği. Parayı da kırışır iş. Anladın?
Oha kardeşim ya. Yuh be, yazıklar olsun be. Lanet olsun sizin gibi insana ve insanlığa ya. Hayır işinden bile paramı alacaksınız lan. Siz hakikaten sevmiyorsunuz bu mahalleyi ya. Ayıptır be kardeşim be. Köpeğin cinsi ne?
Danoa ile Chihuahua kırması. Ne bileyim ben dikkat etmedim. Neydi?
Ben o konuya pek hakim değilim. Benim bildiğim köpek ayrımı yavru köpek ve köpek olarak ikiye ayrılır. Bu yavru köpekten az hallice.
Hilmi de çok sever köpeğini. Açar kesenin ağzını.
Tamam o zaman. Oldu bu iş. Köpek işi bende. Kangal sahibi adamım ben. Bitti bu iş. Finish him. <laughs>
Fark ettiyseniz ağzımı açıp tek kelime etmedim. Tek kelime.
Hmm. Hmm.
Hilmi yeter artık.
Ha? Sen ne ara geldin ya Sezai?
Hilmi, ben oturuyordum lan, sen geldin. Ne diyeceksen de oyalama beni.
Hani böyle insan aşık olduğunda gördüğü her çiçekte, baktığı her insanda aşığını görürmüş ya.
Oho, bu lafın sonu iyiye gitmiyor ama hadi bakalım.
Ben de böyle baktığım her yerde petrolü görüyorum Sezai. Mesela sen öleceksin, sonra fosil olacaksın. Binlerce yıl geçecek, sonra petrole dönüşeceksin. Ben yine para kazanacağım.
<laughs> Allah Allah. Sen ölmeyeceksin yani.
Hı hı, sanmam. Parası olan için her zaman bir çözüm bulunur ümidindeyim. Ümit fakirin işkencesidir. Zenginin yatırım planıdır. Sağlıkta çok iyi para var Sezai.
Hilmi, senin keyfin yerinde anlaşılan, goy goy yapasın var. Ben hiç o modda değilim. Direkt sadede gel, direkt.
Dükkanını mükkanını bana satmak istiyorsun.
Nereden anladın lan?
Sezai, biz bu mahallede kırk kişiyiz. Kırkının da kalbi kırık kişiyiz. otuz dokuzunuz beni bilir. Ben de keyfime göre otuz dokuzunuzu bilirim. Bu kadar süre petrol bulduğunu bana söylemeyip şimdi söylediğine göre petrolden kurtulmak istiyorsun. Ee, bunun yolu da petrol şeyhi Büyük Hilmi'den geçiyor. Da karşılığında ne istiyorsun köpek?
Hilmi, benim ha bu demle barıştır lan.
Biz zenginler her on yılda bir bir araya gelip bu sorunu çözmeye çalışırız. Seviyoruz, terk ediliyoruz, paramızla rezil oluyoruz. Bunun için workshoplar, sempozyumlar düzenliyoruz. Son yirmi yılda biraz aşama kaydettik. Ama aşkı satın alacak para daha üretilemedi be Sezai.
Hadi ya.
Son on yılda biraz aşama kaydettik. Çözeceğiz Sezai.
Hadi ya.
Vallahi çözeceğiz ya.
Ya hadi ya, hadi ya.
Allah Allah. Ulan param ilk defa bir işe yaramadı.
Anacığım ne diyeceğim ya? Sen niye ultrasona girmedin ha? Bak doğacak kardeşimiz daha kız mı erkek mi onu bile bilmiyoruz ya.
Yok ya, o zaten belli olmuyor. Mesela biz senin cinsiyetini dokuz yaşa kadar çözemedik. Ben seni bir gün kız, bir gün erkek gibi giydirdim. Sen daha çok etek giymeyi severdin ama altına bir şey giymezdin. Sana araba mı, bebek mi alalım diye sorduğumuzda sen hep makyaj malzemesi isterdin.
Ya sana da var ya bir şey sorulmuyor ana ya. Duyan da gerçek sanacak. Hormonlarından mıdır nedir Hamiyet Özdemir? Hamile kaldın kalalı işin gücün bizden dalga geçmek.
Ay götüm, kırıldın mı kız? Ay bebeğin cinsini merak ediyormuş. Ben sana söyleyeyim bebeğin cinsini. Labrador.
Ya bırak ana seninle bir şey konuşulmaz ya. Bak kırdım fasulyeyi, ayıkladım pirincin taşını ıslattım. Ben gidiyorum Hamiyet. Doğurursan ara.
Ne lan öyle o? Doğurursan ara, unutursan fısılda gibi. Çağınırmak filmi mi bu? Ben senin nereye gittiğini bilmiyor musun sanki? Şükriye'nin iti olmaya gidiyorsun.
Ünlü bir romancımızın dediği gibi aşk köpekliktir gocunmuyorum. Ayrıca unutursan, fısıldarsam duyamazsın. Da anlamazsın, anlamazsın, anlamazsın.
Tipsiz.
Ben de, ben de, ben de. Işıkları sakın yakma. Uyanmasınlar.
Tamam. Emrah, şimdi seni kucağıma alacağım, sessizce yukarı çıkaracağız. Gel.
Ben de Oğuzhan'ı çağırdım. Eczaneden bizim için ne gerekiyorsa alacak. O bu konularda çok deneyimlidir. Makattan anlar.
El yordamıyla kaldıracağız lan seni. Üç güne kalmaz eskisi gibi yürürsün. Ağrın sızın kalmaz.
Allah boyunuzu devirmeye. Eve adam mı attınız ulan? Bunu da mı görecektim?
Anacığım, açıklayabiliriz. Nasıl?
Lan sus! Tercihinize saygı duyuyorum ama zevkinize tüküreyim.
Metin, annene bir şey söyleyecek misin yoksa burada bir rezalet mi çıkacak? Ayıp oluyor ama. Kendi oğulların prens sanki, sen benim neyimi beğenmedin teyze?
Ben senin nereden teyzen oluyorum? Çıkın şunu.
Anacığım tamam, tamam abartmayalım artık ya. Hadi oğlum.
Ne diyeceğim? Gerçekten çok incindim. Hadi koruyucu gözlük neyse de ağız maskesi takmak nedir ya?
Oğlum gülmekten çalışamıyorduk. Bunu takınca güldüğümüzü görmüyoruz. İşe veriyoruz kendimizi.
Açın da kendi götünüze gülün lan.
Ana! Ulan hep merak ederdim ha. Demek ki bu laf tam da böyle bir işin üzerindeyken çıkmış ha.
Beyler bütün narkozu kendiniz içmişsiniz. Hiç değilse bir yudum da bana verseydiniz popişimin acısını hissetmezdim.
Evet. Abiler olaya dönelim. Kendimizi işe verelim lütfen.
E bu kurşun sıyırmış.
Sıyırmış mı?
Evet sıyırmış. İki santim daha sola gelseymiş bingo! Hedefi tam on ikiden vuruyormuş.
Bir nevi madeni kör tıpa yani.
Teknik terim kullanmayalım lütfen. Herif burada Guinness Rekorlar kitabına girmek üzereymiş. Tüh be! <laughs> Emrah'cığım, canım bu müdahale birazcık canını yakabilir ama sık dişini, tamam.
Ne müdahalesi lan? Hangi müdahale?
Allah Allah! Allah Allah! Abiler size bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi haber.
İyi haber hiçbir tehlike yokmuş. Kurşunu zaten çıkarmışlar.
Kötü haber.
Kötü haber de siz bana kurşunu çıkartıldığını söylemediğiniz için tabii. Ben yarayı açtım, parmağımla yaranın içinde bir müddet kurşunu aradım. Dolayısıyla hiç iyileşmemiş oldu. İlk güne geri döndü ya herif.
Oğuzhan ne yapıyorsun abisi ya? Biz burada doktorculuk mu oynuyoruz oğlum? Sen adamcağızın mabadına parmağını sokup niye karıştırıyorsun?
Abi Emrah bayılmış ya. Oğuzhan sen ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Oyun mu oynuyoruz biz burada ya? Ulan adamı ne hale getirmişsin ya? Ya bu Sezai abi niye böyle yaptı bize ya?
Sen oraya baktığın zaman aklına Sezai mi geldi lan? Ben de kendimi bir an suçlu hissettim biliyor musun? Demek ki yalnız değilmişim. Bu Sezai'nin ilk dengesizliği değil.
Bizim yokluğumuz buna bayağı bir koydu abi ya. Bence bizden ayrı kaldığı sürede bu bunalıma girdi ha. Garip garip tavırları var ya. Tanıyamıyorum herifi ya.
Dışlanmış hissetti kendini tabii ya. Onu sevmiyoruz zannetti. Ah işte hata bizde oğlum ya. Sevdiğimizi gösteremedik ona biz ya. Yoksa bunun mantıklı başka bir açıklaması olamaz yani. Sevdiğimizi gösteremedik. Ben bunu hemen çözüyorum, sen dur. Alo. Selam söyle. Selam söyle, selam söyle. Metin'in selamı var.
Ben de selam söyle.
Aleykümselam. Onun da. Benim. Ee, ne diyeceğim bak, şimdi benim azıcık bir işim var. Onu bitireyim, direkt eve geliyorum Şükrü'ye.
Şükrü'ye mi? Vay be. Böyle bir işin üstündeyken bile işini bitirmeden gitmiyorsun abi. Helal olsun.
Yok oğlum, iki gündür helaya çıkamıyorum lan, o yüzden söyledim. Uzun sürer yani. Eğer girecek birisi varsa beklerim. Yok ben gireceksem eğer bayağı bekletirim söyleyeyim sen. Sen?
Yok yok. Git abi. Git hadi git. Git abi git hadi. Aç oğlum şunu.
Hadi Allah kolaylık versin.
Az önce abim koruyucu gözlük ve maskeyle tuvalete mi girdi? Sabaha kadar çıkmaz o ya. Tövbe!
Kapat lan kapat!
Ben hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey görmedim. Siz de beni görmediniz. Ben geldiğim gibi gidiyorum, tamam mı?
Aç bakayım.
Meğersem o yakışıklıyla öbürü aynı adammış. Filmin sonunda çirkin olan kendini vuruyor ama yakışıklı ölüyor. En sonunda da böyle binalar patlarken elde tabanca altında donla kızın elini tutuyor.
Var ya bu hikayenin aynısı benim bir arkadaşım başına gelmiş Feyyza, biliyor musun?
Aa. Yavrum bize üç dört saat süren, mümkünse hiç bileti satılmamış sanat filminde en arkadan aşk koltuğu ver. İki öğrenci.
Teyze yeter ya. Senin yüzünden yaşlı anamın babamın yüzüne bakamaz oldum. Huzur evinden kaçıp kaçıp sinemada mısır patlatıyorsunuz.
Teyze mi dedi bana o?
Ne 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 ne. Ay kurban olurum ben sana. Şunların sevimliliğine bak ya. Ay ne kadar da belli birbirinize aşık olduğunuz. İnşallah bizler de sizlerin yaşınıza geldiğimizde sizin gibi olabiliriz. Değil mi?
Ben bu kadını tanımıyorum. Hayatımda ilk kez gördüm. Emekli kuyruğunda arkamdaydı. Nasıl bu hale geldik? Ben de anlamadım. Siz tanıyor musunuz? Kim bu?
Yok, ben de tanımıyorum.
Kendi önünkini bitirdin de benimkine mi sulanıyorsun Yello? Tüh! Yürü lan! Başka sinema mı yok? Orada takılırız. Yürü!
Amcaya yazık oldu vallahi. Oo, full çekmiş salon. Biraz daha geciksek bilet bulamazdık. Hayda. Biri tam geldi ortadaki koltuğu aldı Feyyza, iyi mi?
Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Diğer ikisini alacağız. İçeride de orta koltuğu alan Denyo'dan rica edip yer değiştireceğiz.
Ya Denyo hayır derse?
İkna ederim be gülüm.
Şaşırdınız değil mi gençler? Arkadaşlar, benim prensipimdir. Açtığım bir iş yerinde kazandığım ilk parayı, yani siftahı duvara asarım. E tabii şimdi arsa, ev, ada, site, onlarda para biraz yüklü oluyor. Fakat ben prensipimden hiç vazgeçmedim.
En sondaki ne öyle? İnsan oraya karınca duası falan asar.
O açtığım kafenin siftahı. Ne demişler? Kiminin parası, kiminin duası. Garibanın birinin karnını doyurdum. Allah daha çok versin dedi. Ben de ona prensipimden bahsettim. Cebine parayı koydum. Git dedim şu duanın çıktısını getir. Sağ olsun çıkarıp getirdi.
Neyse Hilmi, konuştuğumuz gibi biz korumalık için geldik.
Vallahi ben sizi beklemiyordum. Ama madem ki geldiniz, o zaman bahsedeyim. Arkadaşlar, mahallede bir panik havası var. Evet, şimdi sizin göreviniz hem deryayı hem barı korumak. Müşterilerin arasına karışacaksınız. Ve bir olay olursa müdahale edeceksiniz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizi işe aldığınız için size minnettarız.
Benim yerimde hanginiz olsa aynısını yapar.
Öyle demeyin, herkes yapmaz.
Tevazu değil lan o. Soru sordum. Benim yerimde hanginiz olsa aynısını yapardı? Hı, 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 hı. Hiçbiriniz. Çünkü ben büyük Hilmi'yim. Farklı olanı yaparım. Büyük Hilmi. Hadi şimdi işinizin başına. Zengin olmak ne kadar güzel bir şey ya. Islıklı adam kovalıyorum. <laughs> Bir de böyle düşüneyim.
Kim? Kim? Ben bu adamdan kıllanıyorum abi. Petrolden haberi olabilir. He.
Petrol mü dedi lan o? Bak ben şimdi inceden bir şüphelenmeye başladım ha. Petrol metrol ne ayak? Bir şey mi kokluyor lan bu adam? Hı? Kötü alışkanlıklarım var bak itiraf etti. Petrol mü teneffüs ediyor?
Şura açılıyor, şura açılıyor. Sezai Bey iyi misiniz?
Vallahi en son neyle neyin kırması olduğunu hatırlayamadığım bir yaratık beni tutmuş böyle böyle çeviriyordu. Gözüm karardı. Sonra gözümü bir açtım buradayım. Yani itfaiyedeyim. Manyak mısınız lan siz? Ne işim var burada benim? Arada ne oldu? Ne yaptı lan o yaratık bana? Ne yaptı?
Lan Sezo! Sakin ol lan! Vallahi şimdi çarpacağım elimin tersiyle ha! İki dakika efendi ol lan! Öpülmemiş kurbağa! Bunu öpmeyi unutmuşlar, ondan böyle kalmış bu.
Oğuzhan mı söyledi lan bunu? Kesin öldüm ben. Hah.
Anneciğim ben iyice zıvanadan çıktım ya lan. Bende ne büyüğe saygı ne küçüğe sevgi hiçbir şey kalmadı ha. Eskiden Halil bile sevimli bulur. Ben başını okşardım ya. Adım adım karanlık tarafa geçiyorum ha. <laughs> Ufak ufak tabii.
Bacım sen bir çek şöyle. Çekil çekil iki dakika çekil. Kız çık! Birlik dirlik kalmadı görüyorsun değil mi Sezai abi? Bu adam tehlikeli. U S B stick içerisindeki virüs gibi. Silsen silemiyorsun. Nereye gidersen git seni mahcup ediyor. Bu adamla görüşmemen lazım senin.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da beni niye buraya getirdiniz lan? Niye itfaiyedeyim ben? Aklım fikrim orada benim.
Abi bu adam seni evireye çevire dövdü. Sonra da havaya fırlattı. Ağacın birinde asılı kaldın kedi gibi. Oradan indirmek için de seni itfaiyeye çağırdık. İtfaiye indirdi, sahibine teslim etmek istedi seni. Kimse seni sahiplenmedi. Tanımıyorum ayağına yattı herkes. Adamlar da sana kayıp eşya muamelesi yaparak buraya getirdi.
Kahretsin. Baygındım. Muameleyi hatırlamıyorum. Abim nerede Oğuzhan?
Ya o benim olaylar karışık. G B T B bakmamaları lazım dedi kaçtı.
Ulan itfaiyede G B T'ye bakmıyorlar ki. O eskidendi. Artık bakmıyorlar diye biliyorum ben.
Vallahi bravo. Bu yaşa kadar iyi hayatta kalmışsın. Şimdi emeklinin keyfini çıkarmanın zamanı. Sat dükkanı bana.
Bazı şeyleri paranla satın alamazsın beyim.
Mesela?
Mesela hamiyet mesela.
Anan, an, an. Lan oğlum yeter bak yeter. Şakayı kaka yapıyorsunuz ha. Herkes kendi anasından örnek versin lan.
Mesela mahallemizi mahalle yapan şeyler. Kahvehanemiz mesela.
Ya bak fiyat arttırmak için söylemiyorum. Gerçekten çok güzide, paha biçilmez bir eserdir bizim. Mimarisi falan çok güzeldir kahvemiz bizim.
La şirket mi kurdunuz lan siz şerefsizler?
Mesela yağmurdan sonra sokağı kaplayan o mis gibi toprak kokusu be.
Ya bak, ya ne kokusu? Hala örnek. Sen orada mı kaldın arkadaş? O konu bitti. Hala örnek veriyor ya.
Ya eskiden de böyleydim ben. Okul yıllarında da böyleydim. Hoca hep yeni konular anlatırken kafam hep eski konularda kalırdı benim. Neyse bana bak lan. Ben de sana verilecek dükkan mükkan yok oğlum. Seninki tamamen platonik bir ticaret. Defol lan mahallemizden.
Hangi sıfatla söylüyorsun bunu?
Bu sıfatla söylüyorum, bu sıfatla.
O sıfat değil, belirtisiz nesne. Meto gidiyoruz.
Tamamdır abi. Sezai abi bak rüyanda petrol metrol diye sayıklıyorsun aman ha.
Çeyrek ekmek diye mi sahipliyim lan? Rüya bu rüya. Çeyrek ekmek diye mi sahipliyor oğlum? Rüya bu rüya, rüya.
Sen laf mı dinliyorsun kız? Salih abi. Ee, abilerin abisi Salih abim. Gezdik dolaştık. Mahallenin ne kadar iç çakal yuvası olduğunu bizzat kendin tecrübe ettin. Senin dükkanın bura. Al şu dükkanı.
Ne oluyor?
Al. Para ver. Para. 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 Ver para. Para. Para.
<clears throat> Ne oluyor lan? Subliminal masaj mı yapıyorsun oğlum? Tamam sıcak bakıyorum ben olaya. Bir dur lan.
Buyur patron, orta kahve yaptım. Bilirim seversin.
Havar komşular havar. Kahve makinesi konuştu ya la.
Bu tam olarak öyle değil abicim ya. İşçi onlar işçi. Vay şerefsizler. Nasıl da sattılar hemen bizi. Demek ki ticareti benden öğrenmişler. Aferin. Onlarla beraber vereceğim dükkanı. Döner servis ederler.
Bu mu?
Aç kalmaya göreyim öz anamı babamı bıçaklarım. Avradımı satarım. Çocuğumun üstüne su dökerim yeminle.
<laughs> Ağlama, ağlama, ağlama. Su bunları paslandırıyor ya. Kezzap atmak gibi düşün abi.
Düşündüm, düşündüm. Bu tatlı sözleri duymak beni o kadar duygulandırdı ki Metin. Resmen sadakat yemin etti makine.
Sadece işçisi de değil, müşterileriyle beraber satacağım dükkanı. İçerideki herkesi sattım.
Oha lan, olur mu öyle? Ulan bari burayı ne yapacaksanız söyleyin. Kıllandım şimdi. Biz kahveden başka nerenin müşterisi olabiliriz ki? Allah Allah.
Çok konuşmayın.
<laughs> Devam etsin. Hem oraya hem benim ele nasıl geldi lan?
Çok konuşmayın lan. Benimsiniz artık. Eti bol ha. Siz tüketicisiniz. Tüketici kalın. Düşünme. Tüket.
Ha, ne güzel söyledi adam. Evet, karakulileri verdim. İşçileri verdim. Efendim bitti mi? Bitmedi. Kahveyi alana bu veresiye defterini veriyorum. Yazboz hariç.
Abo.
Hayrını gör.
Boş da bu.
Boş tabii. Karakuliler servis yapmıyor abisi para almadan. Biz de gittik bunu aldık, mal gibi elimizde kaldı işte. Akıl edemedik. Neyse, çoluğun çocuğun varsa verirsin. Mis gibi. Çizgili dört ortalı defter. Eğitime katkımız olsun.
Yarın şu takımları verip arsanın tapusunu geri alırız değil mi la Pampito?
Hallederiz be oğlum. Hem o cillop gibi tezgahtar kızı da bir daha görmüş oluruz.
En çok da ne koyuyor biliyor musun? Bu gece de yalnız ve soğuk yataklarımızda yine sabaha kadar ataşlar içinde yanıp döneceğiz.
Ya oğlum böyle böyle muradımıza ereceğiz. Aceleci olma. Takıl bana. Dayı boş mu?
Boş evladım, otur.
Tamam.
Bugün neredeyse kızları götürüyorduk. Ne diyorsun kanka?
Numaraları bile verdiler Kirvem.
Oğlum o ayakkabı numaralarıydı.
kırk beş diye telefon numarası mı olur zaten? Anlamalıydım Petito. Alamettin, ben hala şu Eda'yı unutamadım.
otuz yedi sene oldu bir karıyı unutamadık Emrullah. Ulan ne karılar varmış be.
Sen de fark ettin mi lan?
Fark ettim Kirvem. Fark ettim. Adamın dişi takma herhalde.
Aynen aynen. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Ulan bundan sonra hep beraber takılalım.
Tabii ki Kirvem ya. Kim ayırabilir ki bizi? Aramıza da kimseyi almayalım.
Oğlum Allah'ın bir kulu da girmesin zaten. Biz mahalle olarak birbirimize sıkı sıkıya bağlı insanlarız. Kimse girmesin aramıza. Geleneğimizde yok.
Ulan ne yaşlar var be!
Kartal! Buranın tesisat işlerini biz yaptık abim.
Vallahi mı?
Kartal!
Lan ne oluyor? Petrol rafineri etmek suç mu lan?
Biz ne yaptıysak vatan millet sevgisinden yaptık. Ülke kalkınsın diye hep.
Ya Sezai ne olur versen dükkanı içim var diyorum.
Abi sen petrolü kokluyor mu? Baskın yedik derdine bak.
Ulan toparlanın diye içeri girmeden önce sirene bastım. Hala üstünüzü değiştirmemişsiniz. Fantazi kıyafetleriniz de hala üstünüzde duruyor.
Öyle değil ya. Biz dışarıdan uzman arkadaşlar getirdik. Burada kimyasal tepkimelerde bulunuyorduk.
Reaksiyon abi.
Kimyasal reaksiyonlarda bulunuyorduk.
Ha, fiziksel değil, kimyasal reaksiyon bizimkisi. İkisi farklı şeyler. Birinde dış yapı değişir, diğerinde ise iç yapı.
Lisede ayağa kalkıp hocam bu bilgi gerçek hayatta ne işimize yarayacak demiştim. Utandım şimdi. Herifler gerçek hayatta kullandılar.
Amirim açıklayabilirim. Biz özel hoca tuttuk. Bizim ufaklıkların ödevlerini yaptırıyoruz.
Bizim ufaklıklar demeyeydin iyiydi.
İsmini vermek istemeyen biri tarafından burada fuhuş yapıldığına dair bir ihbar var. Bizimle geleceksiniz.
Kesin Metinli Ali'dir. Akılları sıra bizden intikam alıyorlar.
Yok yok. Şerif emmi ihbar etti.
E hani ismini vermek istememişti?
İsmini sevmiyormuş. T C kimliğini verdi. E, mahkemeye gitmiş. İsmini değiştirip çomar yapacakmış.
Bir yanlışlık olmalı. Şerif olamaz. Burası onun mekanı zaten.
Onu da itiraf etti. Onu nezarete aldık. Şimdi sıra sizde.
Ulan itlik itlik de bir yere kadar ya. İnsan kendi kendine itlik yapar mı?
Siz bunları alın.
Seyirciler hazır mıyız?